Bodruma'GelelimLite YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi size oturmuş bir projeden satılık dubleks daire tanıtımı yapacağım. Buradan aşağısı aşağı yukarı yürüyerek 1,5 dakika kadar. Belki o kadar bile yoktur. Bu şekilde bir bayır aşağı iniyorsunuz. İnmesi çıkması kolay. Bu yokuşa başladığınızda ilk proje burası. En baştaki. Gördüğünüz gibi oturmuş bir proje. Evlerin yapıları çok şık, güzel. Şurası iki tane ortak havuzu var. Bir tanesi burası. Bir tane de ileride var. Şu yukarıda da tenis kortu var. Şimdi projenin içerisine gireceğiz. Evde şuradaki ev. Orayı ben size göstereceğim. Bahçe katlarında sadece şu 1, 2, 3 tane de çok geniş bahçe katları var ama diğerlerinde ufak ufak. Bizim bakacağımız bahçe katı dublekste de aynı şekilde ufak bir bahçesi var. Ama evin manzarası falan harika. Ben size şöyle devam ediyorum. Tenis kortunun oradan da bakalım.
Yani buradan projeyi de çekiyorum.
Bu tip sitelerin özellikleri çok önemli. O yüzden siteyi de görün istiyorum. Tenis kortu da <laughs> full deniz manzaralı. Gündoğan koyuna bakıyor. Gayet güzel. Konum olarak Gündoğan merkeze yaklaşık 1,5-2 kilometre. Çok kısa mesafe. Yürünebilir bile yani Gündoğan merkezi. Şimdi bu yol üzerinden satılık olan seçeneğe doğru gidiyoruz.
Burada spor salonu da var içeride. Dinlenme alanları. O tip şeyler. Site gerçekten çok güzel oturmuş. Bütün seçeneklerin kendi otoparkı var. Girişler gördüğünüz gibi rahat düz ayak.
Bunlar büyük bahçeli olan seçeneklerden. Ama bunlarda satılık yok. Bu evin fiyatı uygun. Uygun olmasının sebebi başka bir projemizden yer almış olmaları. Burayı satarak oradaki kalan borcunu buranın geliriyle kapatmayı düşünüyor. O yüzden makul bir fiyatı var. Evet. Sanki siz gelip gezmişsiniz gibi gösteriyorum. Biraz kamerada titreşim var, kusura bakmayın. Hazırlıksız geldik acilen çekmek için. Bahçe katı dubleks şurası. Şu alttaki iki kat. Biz normal yürüyüş yolundan geldik. En kısa şekilde ortak havuzun oraya gitme ve sahile inmek için. Bunun kendi arkasından dolandı. Yani bir üst yoldan girdiğinizde tam önüne otopark alanına gidiş yapılıyor. Ben evin içerisine orayı da çekeceğim size.
Gayet oturmuş nezih bir site gördüğünüz gibi. Burası da ikinci ortak havuz. Yani şimdi gerçekten bu manzara muazzam. Yani bu tip manzaraları başka projelerde de bulabilirsiniz de çok yukarıdan bakıyor. Burada manzaraya direkt böyle paralel baktığınız için çok yer kaplıyor gözünüzde. Bu da harika bir görüntü ortaya çıkartıyor. Şimdi satılık olana gitmeye devam ediyoruz. Yalnız ortak havuzun manzarası bile gayet güzel, harika. İşte Gündoğan manzarası böyle. Şimdi satılık olan dubleks dairenin oraya geldik. Şu alt yoldan aracınıza gelip şuraya park ediyorsunuz ve şu kapıdan giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün binalar birbirine aynı şekilde devam ediyor. Bizim demin yolda çektiğimiz yer bu, buranın önünden geçti. Biz böyle dolandık geldik. Ama buradan çıkış için şurayı kullanmak daha mantıklı. Biz hani sitenin içerisini size gösterelim diye o taraftan geldik. Aracınıza geldiğiniz yoldan geri çıkıp gösterdiğim yokuştan aşağı inebilirsiniz. Videonun sonunda oradan aşağı ne kadar inildiğini de göstereceğim. Bir de öğrenip çevredeki plajları öğrenmeye çalışacağım sizin için. Şimdi ben de sizle beraber evi ilk defa geziyorum. Sizin sormanız gereken soruları ben sormaya çalışacağım. Burada Onur Bey bana yardımcı olacak. Evet, girdiğimde sol tarafta böyle bir misafir banyo tuvaleti var. Gayet geniş, güzel dekore edilmiş bir yer. Şimdi burası eşyalarıyla birlikte satılık. Giriş tarafını bir de buradan çekeyim. Çok güzel bir dekoratif ayna var. Bunların tabii bazılarını alacaktır kendi için manevi değeri olanları. Ama ana eşyaları bırakacak diye bilgimiz var. Neler kalacak, neler gidecek onları alım düşünürseniz tekrardan konuşuruz. Girişte burada böyle bir yatak odamız var. Gayet güzel. Burada bir gömme dolap bulunuyor. Kliması var. Hemen kapıdan girdiğimizde bizi karşılayan alanda. Buradan aşağı iniliyor. Şimdi ben önce üst katı gezeceğim. Giriş katta gördüğünüz gibi bir odamız var. Şimdi salon bölümündeyiz. Bu salonun sadece bu tarafı tahmin ediyorum 25 metrekare civarında. Şöminesi var. Geniş koltukları var. Keyifli oturması keyifli bir yere benziyor. Koltuğuna oturduğumuzda karşınızda görüyorsunuz harika bir deniz manzarası var. Yani inanın yani bu videodakinden çok daha güzel. Bakın. Çok güzel bir manzara. Yani denizi böyle aşağılardan izleyebilmek gerçekten harika. Önünü kesen çok fazla bir evde yok. Bir şu evin köşesi var. Burada gördüğünüz gibi bir ufak mini balkonumuz var. Gayet güzel. Korkulukları da harika yapılmış. Yani ev güzel dekore edilmiş. Tavandaki işçilik de gayet güzel, şık duruyor. Evet, şimdi mutfak alanına geçiyoruz. Yani buradan bile gördüğümde evyesi vesaire kullanılan malzemeler kaliteli. Tabii insanlar kendi evine yaptığı için böyle güzel dekorlar kullanabiliyor.
Mutfağı gayet güzel. Hem ayrı mutfak gibi hem direkt balkona açılıyor. Kapaklar mapaklar hepsi çok sağlam. Sıfır diyebilirim. Ankastreler Arçelik marka kullanılmış. Buzdolabı da Arçelik ama büyük boy. Evet, burası giriş kattaki teras alanımız, balkonumuz gayet geniş. Gayet güzel bir oturma grubu var. Buranın da harika bir manzarası var. Yani gözünüzde aşağı yukarı şöyle görüyorsunuz diyebilirim. Gerçekten çok iyi. Şimdi şu aşağıya, ya burası kuş uçuşu, denize uzaklığı aşağı yukarı 200 metre. Şu gördüğünüz yol, evin önünden geçen yol. Şöyle şu yol. Buradan çıkıp aşağı doğru devam ettiğinizde de bu şekilde de aşağı yukarı 350-400 metre uzunluğunda bir yolunuz var. Şurada iskeleleri görüyorsunuz. Burada Cape Hotel çok yakın. Bu Cape Hotel'in iskelesi de kullanılabilir. Ayrıca proje de oturanlar aralarında para toplamışlar. Önümüzdeki yazı iskele yaptırıyorlar. Bu konuda da hani yönetim kararı vesaire varsa siz alım durumundayken bunları da araştırıp sorabiliriz. Yeter ki siz bu konuda ciddi olun. Gördüğünüz gibi denize yakınlığı gayet iyi. Etrafını da göstereyim. Şöyle. Bizim otoparkını zaten çektik. Çok alt kata ineceğiz şimdi. Bu ilk girdiğimiz, gezdiğimiz tenis kortu ve havuz alanı. Buradaki bir güvenlik. Evet. Şimdi alt kata inelim. Doğramalar falan da gayet güzel. Çok rahat hareket ediyor ve kaliteli. Kulpları falan özenle seçilmiş. Evdeki dekorda zaten bu renk ön plana çıkmış. Bilmiyorum sizin hoşunuza gider mi? Gökyüzü de çok güzel. Evet, şimdi alt kata inelim. Buradaki mal sahibine arayıp sorduk nereye kullanıyordunuz yazın diye. Casamia ve Dozo adlı iki tane iskelesi olan beach'i kullanıyorlarmış. Burada muhtemelen hani normal şartlarda da oraları siz de kullanırsınız diye tahmin ediyorum. İnternetten de nasıl yerler olduğuna bakabilirsiniz.
Gerçekten evde yani hiçbir tadilata ihtiyaç yok. Evin renkleri, yeri, kapıları, her şey gayet güzel. Buraya geldiğimizde 3 tane oda bizi karşılıyor. Şöyle bir alanımız var önce boş. İlkin karşımızdaki odaya giriyorum. Gayet güzel bir ebeveyn banyosu var. Dekoru falan harika. Yani evi çok zevkli döşemişler. Gerçekten güzel. Burada da bir yatağımız, gömme dolaplarımız bulunuyor. Yani evin dekorasyonu gerçekten harika. Bu odadan görünen manzarayı da gösteriyorum size. Yani ufak bir bahçe var ama gerçekten güzel.
Çıkmadan
Bakın.
yana doğru derinleşiyor.
Gerçekten güzel. Keyifli. Şuraya bir oturma grubu da konmuş zaten. Şu ağacın altında. Harika bir ortam var. Gördüğünüz gibi içeri doğru da derinleşiyor. Çok da güzel bir ağacı var altında. Yani gerçekten huzurlu, ferah, güzel bir dubleks. Yani yeni yerlerde bu atmosfer gerçekten çok zor bulunmuyor. Devam ediyoruz. Bu oda güzel bir odaymış. Şimdi burada bir tane daha ortak banyo tuvalet bulunuyor. Ve gayet geniş ve kullanışlı. Dekorasyonu da harika. Farkındaysanız her banyoyu birbirinden farklı dekore etmişler. Çok güzel. İşçilik de çok güzel, kusursuz. Evet. Burada çok güzel bir saklama alanı var. Merdiven altı değerlendirilmiş. Gördüğünüz gibi çamaşır makinesi de burada. Termosifon da burada. Böyle bir odamız daha var. Burada içeride dolap bulunuyor. Genişçe 15 metrekare gibi bir oda. Ve en güzel odalardan biri. Burada tam banyo tuvalet yok. Fakat yanında çok geniş bir kış bahçesi var. Esasında bahçesi büyükmüş. Fakat onu kış bahçesi olarak değerlendirmişler. Gayet de güzel olmuş.
Gördüğünüz gibi. Harika değil mi? Bence mükemmel bir ev tasarlanmış. Çok güzel. Şu yanda bir bahçemiz daha var. Burada seramik çalışmaları yapılmış. Seramik fırını var. O yüzden zaten böyle zevkli güzel döşenebilmiş. Buradan da manzaramız bu şekilde. Yani gerçekten güzel bir dubleks olduğunu düşünüyorum. Siz de aynı fikirdeyseniz hızlıca sizleri buraya bekliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bütün detaylarıyla çekmeye çalıştım. Bütün odalarda split klima mevcut. Altyapı olarak bir akar kokar hiçbir yer görmedim. Gayet temiz, düzgün, manzaralı, kış bahçesi olan 4+1 160 metrekare net kullanım alanı olan bir dubleks. Tekrar sorularınız olursa iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Yanından sitenin dışına doğru sizlerle beraber yürüyoruz. Normal araç yolu. Siteden çıkmak için de sahile yere yürüyerek inecekseniz bu yolu kullanacaksınızdır. Bakalım ne kadar sürecek. Yorucu bir yokuş değil. Kameradan belki anlaşılmıyordur. Esasında siteden çıktığınızda pek bir yol kalmıyor <laughs> sahile inmek için. Videonun içerisinde kullanılan plajları da söyledim size. Evet. Yani bir müşterimiz özellikle bunu yolu rica ettiği için çekiyorum. Siz sıkıldıysanız kapatabilirsiniz. Yol nasıl diye. Bu arada yol güzel. Yürüyüş yolu için de güzel. Öyle yeşillikler, ağaçlar, muz ağaçları. Gayet güzel. Şurada muzları da çekeyim size. Çok güzel. Evet. Siteden buradan çıkılıyor. Siteden çıktık. Şimdi sağ tarafta size gösterdiğim tenis kortu vardı. O geçtiğimiz kapı normal. Burası size ilk çekim yaptığım giriş kapılarından biri.
Şimdi buradan aşağıya doğru da çekim yapacağım. Güvenlik arkadaşla da konuştum. Burada Cape Bodrum, peynir çiçeği ve kalimare. Bu üçünü genelde kullanıyorlarmış plaj olarak. Buradan da yürüyerek aşağı yukarı 5-6 dakika sürüyor. Cape Bodrum'la ilişkili bir oturan site sakini oraya kolaylık sağlıyormuş. Hani onun ismini vererek gittiğinizde çeşitli imkanlar sağlıyorlarmış. Hani sitenin kendi içerisinde olan bir bilgi belki size veriyorum ama işinize yarayabilir. Buradan da genelde arabayla aşağı inip park edip oraya yürüyorlarmış. Ama direkt de yürünebilir. Şimdi o yolda ben size çekim yapacağım arabadan giderken. İskele bilgisini de vereyim. Sitenin %70'i para toplamışlar. Bu sene yaza aşağıya iskele, kendi iskelelerini kurmak için. O da ikinci bir alternatif olarak aklınızda olsun. O olursa zaten sitenin değerini çok da arttıracaktır. Evet, şimdi projeden inişi sizlere çekiyorum. Yani bu yola girdiğimizde ilk site burası. Öncesinde bir site yok.
Zaten ana yol bağlantısı hemen elin altında.
Ana yol bağlantısına geldik. Peynir çiçeği şurası zaten bak. Peynir çiçeği şurası efendim. Girişi hemen burada. Yola çıkar çıkmaz çıkmaz bir yol. Buradan bu şekilde gidilebiliyor. Şimdi devam ediyoruz. Kalimera da burası. Bakın. Galimera diye yazıyor. İkinci girilebilecek yer de burası. Dozo da altında. Yani direkt yolun altı aslında. Yani ben haritalar paylaşacağım ama çok daha yakınmış. Cape'i de gösterelim. Burası da Cape. Gördüğünüz gibi hemen yanında direkt denize bağlantısı olan 3 tane mekan var. Bunlara ek olarak proje kendi iskelesini de zaten yapmak için çalışmalar sürdürüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.